Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Binance borsasının düzenleyeceği iki farklı launchpool etkinliğini incelemek istiyorum. Launchpool'u madencilik olarak düşünebilirsiniz. Madenciliğini yapacağımız ilk projemizin adı Sei arkadaşlar. İkinci projemizin adı CyberConnect. İkisi de çok önemli projeler, ciddi yatırımlar aldı. Videomuzun girişinde güzel bir haberi sizlerle paylaşayım. Bu iki projenin airdrop'una katılan arkadaşlarımız vardı. İki projede airdrop yapacağını duyurdu arkadaşlar. Şartları ne onu bilmiyorum. Sizler araştırırsınız. Çünkü ben katılmadım. Ee, ekstradan güzel e, haber olduğu için paylaşmak istedim. YouTube kanalımızda Binance'ın launchpool etkinlikleriyle alakalı birçok video paylaştık. Ee, bir ay kadar önce pendle, onun öncesinde Maverick Protocol, şöyle aşağı doğru indiğimde Sui, e, arkadaşlar ondan önce de Radiant Capital. Bunlarla ilgili çok önemli bir bilgiyi paylaşayım. Bunların arkadaşlar bazıları Binance etkinlik yapmadan önce listeliyken bazıları da Binance etkinlik yapmasına rağmen listeli olmayan kripto paralardı. Mesela Radiant Capital Binance'de etkinlik yaptığında arkadaşlar zaten listeli bir kripto paraydı. Onun öncesinde Sui listeli değildi mesela arkadaşlar. Binance'de etkinlik yapıldı, sonra listelendi bütün borsalarda. Devam ediyorum arkadaşlar. Maverick listeli değildi. Binance'de etkinliği yapıldı, sonra listelendi. Son olarak pendle arkadaşlar Binance'de etkinliği yapılırken zaten listeli bir kripto paraydı. Bunları videomuzda, videomuzu izlediyseniz eğer görmüşsünüzdür. Bu projeyle alakalı, yani bu projelerle alakalı da şunu söyleyebilirim. Bunlar şu an herhangi bir yerde listeli değil. Lütfen gidip farklı yerlerden almayın arkadaşlar. Binance burada madencilik yapmamız olanak sunuyor. Madenciliğe nasıl katılacağız? Bakın videomuzun başında basit bir şekilde anlatacağım. Binance şunu diyor. Benim belirlemiş olduğum bazı kripto paralar var diyor. Bunları stake et. Ben de bunun karşılığında sizlere e, Sei veya CyberConnect vereyim. Normalde arkadaşlar Binance'ın iki tane launchpool etkinliğini aynı anda yaptığı görülmemiştir. İlk defa böyle yapıyor. Bu şekilde olması gerçekten iyi. Çünkü biz stake işlemi yapacağız. İki proje olduğu için burada para arkadaşlar ikiye bölünecek ve kazancımız daha fazla olacak. Bunu baştan belirtmiş olalım. Peki Binance hangi kripto paraları stake etmemizi istiyor? İsterseniz onlara bakalım. Arkadaşlar ilki B N B. Şu an iki yüz kırk beş nokta sekiz dolar. Bakın etkinlik duyurusundan önce iki yüz otuz sekiz dolardı. Long açanlar ciddi kazanç elde etti aslında. yirmi x mesela elli x açanlar. Yani fazla tercih etmiyorum ama arkadaşlar bir taktik olarak sizlere söyleyebilirim. Ee, onun dışında arkadaşlar iki tane de stabil kripto para var. Biri True U S D, diğeri First Digital U S D. Bunlardan hangisini tercih etmeniz gerekiyor? Birazdan arkadaşlar Binance Spot yani tahtayı açıp size gösteririm. Çünkü fiyatları değişkenlik gösteriyor. Sizlere zarar ettirebilir. Buna lütfen dikkat edin.
Arkadaşlar ben B N B alın diye bunu hazırlamıyorum bu videoyu. Beni e, yıllardır takip edip elimde B N B tutanlar var. Onlar mutlaka katılsın. Onun dışında bir iki B N B, yani şu soruluyor. Yani B N B alsak bir iki tane kazanç elde ettirir mi? Arkadaşlar bir iki B N B'ye çok kazanamazsınız. Ama şunu yaparsınız. Elinizde Tether varsa, kenarda bekletiyorsanız düşüş için mesela alım yapmak için o Tether'leri Binance atarsınız. Bu iki stabil kripto paradan birine dönüştürürsünüz ve arkadaşlar bekletip kazanç elde edersiniz. Binance'daki madenciliğe katılabilmeniz için madencilikler öncelikle borsaya kayıt olup kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Videomuzun açıklamalar kısmındaki linkten kaydınızı oluşturup kimlik doğrulamanızı mutlaka yapın arkadaşlar. Onun dışında zaten arkadaşlar madencilikler genellikle bir ay sürüyor. Kitleme işlemi yapacağız ve her saat arkadaşlar cüzdanımıza elde ettiğimiz kazançlar düşecek. Telegram gruplarımızdan duyuru grubumuzu takip ederseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar bakın, burada paylaşımını yapmış olduğum projelerle alakalı önemli gelişmeleri, burada olmayan birçok airdrop'u, bakın daha yeni arkadaşlar yirmi dolar gibi bir ödül kazandık. Ee, şöyle göstereyim hatta. Bakın X G O borsasının airdrop'una katılmıştık bir gece ansızın arkadaşlar. yirmi dolar kazandık. iki bin kişi kazanacaktı. Grupta onlarca kazanan var. Yani hızlı davrananlar kazandı. Bu tarz etkinlikleri kaçırmamak adına lütfen grubumuza gelin arkadaşlar. Şimdi bunları söyledim arkadaşlar. Ee, bir de benim adıma sizlere yazıp para isteyenler olursa lütfen inanmayın, dolandırıcıdır. Bu önemli bir uyarıydı. Şimdi gelelim etkinliklere. Arkadaşlar buradaki madencilikler bir ay sürecek. Bakın ikisi de e, ayın ikisi, yani bu gece üçte başlıyor. Bu gece üçte başladığı anda arkadaşlar kitleme işlemini yaparsanız bu gece üçten itibaren kazanç elde etmeye başlayacaksınız. Sei'den başlayalım. Sei arkadaşlar Layer bir projesi önemli bir proje. Yaklaşık bir bir buçuk yıldır zaten arkadaşlar hazırlık sürecinde. E, tokenle alakalı bilgilere baktığımızda on milyar arzı var arkadaşlar. Binance'a ayrılan miktar üç yüz milyon ve arkadaşlar listeleme olduğunda dolaşımda bir nokta sekiz milyar token olacak. Birazcık fazla arkadaşlar. Yani fiyat tahmini olarak da arkadaşlar sıfır nokta iki ile sıfır nokta dört arası. Yani yirmi sentle kırk sent arası gidip gelebilir. elliyi birazcık zor gibi ama arkadaşlar belli olmaz. Göreceğiz birlikte. Ama e, elimizde tutabiliriz. Layer bir projesi ve arkadaşlar airdrop da yapacaklar. Onun dışında Binance da işin içinde iş yapabilir boğa döneminde arkadaşlar. E, K Y C gerekli dedik. E, peki şöyle bir bakalım. E, ne kitleyeceğiz arkadaşlar? Burada arkadaşlar dediğim gibi B N B veya stabil para kitleyeceksiniz. Bakın yüzde sekseni iki yüz kırk milyon Sei'yi B N B kitleyenlere dağıtılacak. yüzde on beşi yani kırk beş milyon Sei'yi T U S T kitleyenlere dağıtılacak. yüzde beşi yani on beş milyonu da F D U S D kitleyenlere dağıtılacak. Hangi stabil parayı almak mantıklı? Şöyle bir bakalım ee, arkadaşlar. Şöyle bir borsayı açalım. Mesela şuraya ben U S D T yazalım ya veya T U S T yazayım. Fiyat, fiyatına bakmak için arkadaşlar.
T U S ne kadar arkadaşlar? U S D paritesinde hemen hemen bir, bakın eşit birbirine. Bir de diğerini yazalım. F U F D U S U S D. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Bu arkadaşlar bir nokta sıfır on dokuz. Bakın bunda dalgalanmalar olabiliyor. Zarar ettirebilir yüklü girenler için. Yani siz kararınızı verin, yine de iyi bir araştırın arkadaşlar. Elinizdeki e, Tether'leri Binance atıp buradan e, stabil paraya dönüştürüp kitleme işlemini yapabilirsiniz. Arkadaşlar burada madencilik nasıl çalışacak çok basit bir şekilde anlatıyorum. Bu gece bakın bu gece üçte saat üçte kitleme yapacaksınız. Yani üçe kadar beklemenize gerek var mı? Yok aslında. Şu an bile yapabilirsiniz videoyu izledikten sonra. üçte başlar arkadaşlar. Kazanç almaya başlarsınız. Kitleme nasıl yapılacak? Bakın şurada Launchpool kısmı yazar. Göstereyim Launchpad. Şöyle geldiğimiz zaman. Launchpad yazıyor bakın arkadaşlar. Göstereyim hemen. Tıkladınız. Basit bir şekilde anlatacağım hemen arkadaşlar. Diğer projeye geçeceğim. Kazanç hesaplamasını da gösteririm bir şekilde. İnşallah yanılmayız arkadaşlar. Bakın. Launchpool'a geldim arkadaşlar. Sei'ye şöyle bir gelelim. Birazcık ağır çalışıyor. Cyber bu. Arkadaşlar burada bakın ben B N B kitleyeceğim. Örnek veriyorum. Bakın burada kitleme yapılmış zaten bir miktar. Ee, B N B'ye tıkladınız. Gerçi o arkadaşlar yüzdeliği temsil ediyor ama kitleme şu anda yapılıyor. Ee, göreceksiniz zaten, açayım. Yani üçe kadar belki bek, e, ayakta duramayanlar için adamlar erkenden yapıyor bunu. Arkadaşlar şu an burada kitlenen, bakın S E'ye kitlenen tutar bir milyon, yani bir milyon yüz olmuş durumda neredeyse, e, yani bir nokta bir milyon olmuş durumda. Bunları bu şekilde kontrol edersiniz. Şimdi dönüyorum tekrar projeye. Siz arkadaşlar gece üçte madencilik başladı değil mi? Kitleme işleminde şunu yapıyorsunuz direkt. Şurada bakın e, arkadaşlar bura e, açıldığında elinizde B N B varsa, bende şu an yok. Stakeit'e tıkladınız. Maksimuma tıkladınız. sıfır nokta bir olması gerekiyor. Bakalım olacak mı? Evet oldu arkadaşlar. sıfır nokta sıfır bir B N B'yi bile onayladı. Bakın şu an stakeledim ben. E, şu çok önemli, şu önemli bir bilgi arkadaşlar. Burada istediğiniz zaman stake'i bozabilirsiniz. Ve ödüller size ücretsiz olarak veriliyor. Herhangi bir arkadaşlar kesinti yapmıyorlar. Yani ben sen buradan S E I token kazanırken adam senden B N B kesmiyor. İstediğin zaman stake'i nasıl bozacaksın? Burada mesela paraya çevir var. Buna tıklayıp maksimum seçip arkadaşlar tıklarsanız paraya çevir. Hiçbir kesinti olmadan B N B tekrar cüzdanınıza gider. Peki üçten sonra ne oluyor? Her saat arkadaşlar bakın şuraya alınmamış ödüllere dikkat edin. Buraya S E I düşer. Ödülleri ala tıklarsanız şu kazanılan ödül toplam kısmına geçer. Yani cüzdanınıza geçer. Cüzdanınızdaki S E I'leri görebilirsiniz. Peki bunu bu şekilde yaptıktan sonra listelemesi ne zaman? Arkadaşlar e, madencilik ayın ikisinde başlıyor. Madencilik e, başladıktan sonra ayın on beşi öğleden sonra üçte, bakın ayın on beşine geldiğimizde öğleden sonra üçte de listelemesi olacak. Zaten ben gerekli bilgilendirmeleri mutlaka yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde e, bilgiyi verelim. E, şimdi arkadaşlar burada Günlük e, iki yüz ne kadar dedik? üç yüz milyon e, arkadaşlar madencilik yapılacak. Günlüğe vurduğumuz zaman otuz günü arkadaşlar, yani burada günlük on milyon Sei'yi. Bunun sekiz milyonu B N B kitleyenlere, e, bir buçuk milyonu T U S kitleyenlere, e, kalan kısmı da arkadaşlar F D U S D, yani bunu kitleyenlere, yani beş yüz milyon, beş yüz bini de bunlara dağıtılacak. Tabii ki B N B tutmak daha avantajlı ama arkadaşlar şu da oluyor. Bazen ciddi Tether'le girerseniz B N B havuzundan daha fazla kazanç elde edebiliyorsunuz. Çünkü B N B e, havuzuna giren arkadaşlar para Tether bazında düşünüldüğünde çok devasa boyutlara varıyor. E, bazen az girebiliyor stabil para. Güzel kazançlar da elde ettirebiliyor. Bakın burada şu an B N B var ama bazı projeler şunu da yapıyor. Bakın e, o, mesela arkadaşlar önceki projeler hatırlayın, kek kitlemiştik. Polkadot da kitlettir diyor olmuştu. Taraftar tokenlerde Şiliz kitlemiştik daha öncelerden. Yani buralar değişebiliyor. Bunun bilgisini verelim. Bu proje bu şekilde arkadaşlar. Ayın ikisi, yani bu gece üçte başlıyor. Kitlemeyi yapabilirsiniz istediğiniz zaman. Yani geçtikten sonra da yaparsınız arkadaşlar. İstediğiniz zaman e, paranızı çekebilirsiniz. Yani kilidi bozabilirsiniz. Herhangi bir e, ücret almıyorlar sizlerden. Bunu söylemiş olalım. Gelelim arkadaşlar CyberConnect'e. E, CyberConnect bir Web üç projesi arkadaşlar. Önemli bir proje. CoinList'te ön satışı yapıldı. CoinList'te arkadaşlar ön satışı bir nokta sekiz dolardan yapıldı. Bakın bir nokta sekiz dolardan. Ee, peki bu projeyle alakalı detaylar neler? Arkadaşlar bunun toplam arzı gerçekten çok iyi, yüz milyon. Hatta boğa için tutulabilir elde, açık söyleyeyim arkadaşlar. Eğer airdrop'tan kazanırsanız güzel miktarlar arkadaşlar, elinizde muhakkak alsat yaptıktan sonra bir miktar boğa için tutun. yüz milyon arz gerçekten güzel arkadaşlar, iyi yerlere gidebilir. Binance ayrılan miktar üç milyon. Az arkadaşlar, çok düşük ayrılmış. Dolaşımda arkadaşlar listeleme olduğunda bakın şunun azlığına bakar mısınız arkadaşlar? on bir milyon, inanılmaz az bir miktar dolaşımda olacak. E, bu şekilde. Bunun arkadaşlar e, dediğim gibi yüzde sekseni, yani iki nokta dört milyon sahibi B N B kitleyenlere, dört yüz elli bini T U S, e, geriye kalan yüz elli bini de diğer arkadaşlar kripto, yani stabil parayı kitleyenlere dağıtılıyor. Alt tarafta şöyle alt tarafa ineyim. Günlük bazda ne kadar dağıtacağı? Burası çok önemli değil. Günlük yüz bin dağıtılacağı söyleniyor. Bunun seksen bini B N B tutanlara, on beş bini e, T U S tutanlara ve beş bini de F D U S D tutanlara dağıtılacak. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Ee, bakın. Hatta bir saniye arkadaşlar, özür diliyorum. Bu ne zaman listeleniyordu? Ayın on beşi e, ikindi vakti üçte. Arkadaşlar bu ayın on beşi, bakıyorum aynı mı? Şöyle bir saatlere. Evet arkadaşlar, ikisi de üçte listelenecek. Ayın on beşi öğleden sonra üçte listelenecek. E, bu şekilde bunları göstermiş olalım. Peki arkadaşlar bunlarla ilgili şu sorulacaktır. Hocam e, ne kadar alabiliriz B N B başına veya hesaplamayı nasıl yaparız? Arkadaşlar bakın, hesaplamayı ben daha önceki videolarda söyledim. Şöyle bir basit bilgi vereyim sizlere. En azından aklınızda kalır. Önceki projelere bir bakalım mı? Şöyle launch pool'lara. Bakın şunları bir şöyle kapatalım. Şöyle daha fazlasını görüntüle deyip size bir hesap yapayım. Ben hangisine katılacağım? Büyük ihtimal Sei'ye katılacağım arkadaşlar.
Çünkü adet olarak daha çok alacağım. Belki saçma gelebilir size ama arkadaşlar ufak fiyat oynamalarında inanılmaz kazançlar elde ettirebiliyor. G M T hatırlayın Stephen'da yaklaşık arkadaşlar kırk beş bin dolar kazançtan olmuştum. Orada da on bine yakın vermişti. Bakın arkadaşlar Pendle'da ne kadar kitlenmiş B N B? altı küsür milyon. Onun dışında iniyorum. altı küsür milyon, yani yedi milyona yakın Maverick'te kitlenmiş. Sui'de arkadaşlar sekiz ya dokuz milyona yakın kitleme olmuş. Radiant'ta çok az kitleme olmuş. dört nokta altı milyon. Şimdi ben şu maksimum olarak düşüneceğim. Arkadaşlar şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın biraz geri geleyim. Launchpool etkinliklerinden bir örnek vereceğim size. Bakın Launchpad yani ön satışlara genellikle arkadaşlar en yüksek on milyon falan kitleniyor. Şöyle bir göstereyim. on milyon. Bakın burada on milyon kitlenmiş. Hesabı şöyle yapabilirsiniz. Ben on milyon üzerinden hesaplama yapayım. Mesela Sei'de beş beş bölüştüğünü düşünelim mi arkadaşlar? Çünkü aynı anda ikisine birden kitleme yapamıyorsunuz. Birini seçeceksiniz veya eşit bölüştüreceksiniz. Size kalmış. Yani ikisine de arkadaşlar girebilmeniz için elinizde belli bütçe varsa bölüştürebilirsiniz. Ama ben birine girmeyi düşünüyorum. Mesela Sei'de beş milyon Sei'ye kilitlendiğini varsayın B N B. beş milyon buna kilitlensin. Mesela şöyle yapalım. Ne kadar dağıtılıyor arkadaşlar? Ee, iki yüz kırk milyon dağıtılıyor değil mi B N B tutan tutanlara? Söylemiştim zaten. iki yüz kırk milyon bölü beş milyon kilitlendiğini varsayalım. Daha fazla da kilitlenebilir. Bakın ben rastgele yapıyorum. Zaten kilitleneni görüp hesabı değiştirebilirsiniz siz. Mesela altı milyon kilitlendi. Yarın baktınız ona göre hesap yapın. Mesela beşe böldüm. Ne kadar veriyor B N B başına? kırk sekiz. Ben de mesela iki yüz tane B N B olduğunu varsayalım. Ne kadar verecek arkadaşlar? dokuz bin altı yüz tane sei token verecek. İyi bir rakam. Sui'den de zaten hatırlayın on bine yakın kazanmıştık arkadaşlar. Bu ay için elde durabilir. Şunu diyebilirsiniz hocam, projeler iş yapmaz diyebilirsiniz. Arkadaşlar öyle düşünmeyin. Yani kendi ağı olan ciddi çalışmalar yürüten bir proje. Binance da işin içinde. Beklemek gerekiyor bu ayı. Gelip CyberConnect'e bir bakalım. Arkadaşlar Cyber'da B N B için bakın hesaplama yapıyorum. iki milyon dört yüz bin değil mi? Hemen sildim. Dediğim gibi üçten sonra bakın B N B'ye göre hesabınızı yapın arkadaşlar. iki nokta dört milyon dağıtılacak B N B tutanlara. beş milyon da buraya kilitlendiğini varsayarsak belki buraya daha az kilitlenebilir arkadaşlar. Ödül az ya insanlar şeyi düşünüyor, bu az kazandırır. Ama arkadaşlar birazdan hesaplama yapacağım fiyat tahmini. Yaptık, ne yaptı arkadaşlar? B N B başı sıfır nokta kırk sekiz verdi. Mesela iki yüz B N B ile girsek ne olur? Arkadaşlar doksan altı tane burada CyberConnect token alacaksınız. CyberConnect'in tanesi bir nokta sekiz dolardan satıldı. Arkadaşlar fiyat tahminini şöyle hesaplayabilirsiniz. Market cap ile alakalı bir şey. Mesela e, çıktığında market cap'i iki yüz milyona ulaşırsa, şöyle bir hesap yapayım. Arkadaşlar mesela iki yüz milyon dolara ulaştı market cap'i. Bölü dolaşımda ne kadar olacak? bir nokta sekiz milyar. Hemen bir nokta sekiz milyara bölüyorum.
Ne kadar etti? sıfır nokta on bir dolar. Eğer arkadaşlar market cap'i dört yüz milyon olursa sıfır nokta yirmi iki. altı yüz milyon olursa sıfır nokta otuz üç. Bu market cap ile alakalı bir durum. Yani ben bu fiyattan olacak diye demiyorum. Ama bakın Cyber'da şöyle bir hesap yapalım. Cyber'da arkadaşlar ne kadar dolaşımda olacak? Hemen onu göstereyim. on bir milyon değil mi? Mesela iki yüz milyon market cap'e ulaşsın. iki yüz milyon oldu diyelim. Genellikle oluyor arkadaşlar Binance'da. Ne kadar var dolaşımda? on bir milyon. on bir milyona bölersek ne kadar ediyor? on sekiz dolardan açma olasılığı var. Bakın iki yüz ulaştığında on sekiz dolar olur. Ee, yani ciddi bir miktar aslında. Tanesi on sekiz dolar gibi oluyor. dört yüz milyon ulaşırsa otuz altı dolar. Yani arkadaşlar bu dediğim gibi o anki pazarın durumuyla alakalı. Mesela ben doksan altı tane kazanıyordum değil mi? yirmi dolardan hesaplasam doksan altı çarpı yirmi on sekizden hesaplayayım. Hadi en, en azından hesaplayayım arkadaşlar ikisinde. Ne kadar veriyor? bin yedi yüz yirmi sekiz. Sei'ye bakalım. Sei ne kadar veriyordu arkadaşlar bana? Şöyle bir e, bin yedi yüz yirmi sekiz mesela Cyber'dan minimum iki yüz milyon dolar market cap'ine göre hesaplama yaptım. Hemen Sei'yi de bir hesaplayalım. Sei'yi arkadaşlar unuttum. Bir daha yapacağım hesabı. Bundan sonra videomuzu sonlandıracağım zaten. iki yüz kırk milyon bölü ne kadar kilitlendi? beş milyon diye hesaplayalım. kırk sekiz çarpı iki yüz B N B'ye göre arkadaşlar. Ne verdi? dokuz bin altı yüz tane. iki yüz e, milyon market cap ulaşırsa sıfır nokta on bir olacaktı. sıfır nokta on bir ile çarpalım. Ne yaptı arkadaşlar? bin elli altı dolar. Yani şu an e, Cyber'in durumuna göre bakacağım. Cyber'a eğer arkadaşlar az giriş olursa Cyber'a girebilirim. Ama Sei'de yani gerçekten kendine doğru çok çekiyor. Çünkü önemli bir proje ama iki yüz milyon market cap'e göre hesaplama yaptığımızda şu an Cyber daha çok kazandırıyor. E, bu karar tamamen size ait arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bunlardı. Videomuzun açıklamalar kısmına borsanın kayıt linkinin dışında buradaki arkadaşlar bilgilendirme metinlerini de eklerim. Ona göre açıp kontrol edersiniz. E, madencilik dediğim gibi otuz gün sürecek. Listeleme olduktan sonra bakın ayın on beşinde listeleme olacak. Ondan sonra madencilik devam edecek arkadaşlar. İstediğiniz zaman çıkarsınız, istediğiniz zaman girersiniz. Herhangi bir kesinti yok. Bunları tek tek söyledik. Hepinize tekrardan çok teşekkür ettim. Kolay gelsin.